İyi akşamlar. Bugün size bağışıklık güçlendirici bir macun hazırlayacağım. Macunumuz soğuk algınlığı, gribal enfeksiyon artı bağışıklık sistemini güçlendiriyor demiştik zaten. Ee, enerji veriyor, artı bu boğazda kaşınma gibi şeyler olduğunda özellikle orayı rahatlatıyor. Malzemelerimizden başlayalım. Tarçınımız var. Çörek otumuz var. Zerdeçalımız var. Zencefil tozu, iğde tozu. Bunlardan birer tatlı kaşığı balımız var tabii ki. Balımızın içine katacağız, karıştıracağız. Mesela zencefille başlayalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar alıyorum zencefil. Şöyle bir tatlı kaşığı zerdeçal. Şöyle bir tatlı kaşığı tarçın. Şöyle bir tatlı kaşığı çörek otu. Bir tatlı kaşığı şöyle bolca iğde tozu katacağız arkadaşlar. Şimdi bunları böyle karıştırıyorum. Benim balım biraz farklı bir bal. Şimdi gerçi piyasada gerçek bal bulmak da biraz zor. Bunları böyle karıştıracağım arkadaşlar. Macun kıvamına getireceğiz. Benim balım katı olduğu için katı bir görüntü oluyor. Sizin marketten aldığınız ballarla yaptığınızda bu kadar katı olmaz. Bir kurabiye hamuru gibi oldu. Bundan sabah kahvaltıdan önce bir kaşık yiyebilirsiniz. Akşam boğazınız kaşınıyorsa yatmadan önce. Yani saat yok. İstediğiniz saatte bir kaşık alabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı alın bence. Problem olmaz. İsterseniz suya katabilirsiniz. Ilık bir suya içecek olarak hazırlayabilirsiniz. İçine artı bir de limon sıkabilirsiniz. Evet, bayağı bir macun kıvamına geldi. Arkadaşlar, kış aylarında her gün bir tatlı kaşığı yiyebilirsiniz. Bağışıklık güçlendirir.
Grip öncesi bağışıklık güçlenmesi güzel olur. Hmm, çok güzel göründü arkadaşlar. Ben şimdi tadına bakacağım bunun. Arkadaşlar benimki böyle bir şey oldu. Göstereyim size. Güzel de görünüyor ama tadı da bence çok güzel. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pardon, tadına bakıyorum. Tadı çok güzel. Vallahi çikolata gibi diyebilirim. Bayıldım. Tavsiye ediyorum. Aynı zamanda enerji verir. İğde tozunu biliyorsunuz zaten. Kemik güçlendirme özelliği vardı. Daha önceden bahsetmiştim. İğde tozuyla süte katarak içiyoruz veya başka yoğurta katabilirsiniz. Enfes olmuş. Tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.